Samsun Spor'umuz değerli arkadaşlar biliyorsunuz şu anda e, Süper Lig'e çıkmayı garanti
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk'lü Arma Süper Lig'de sloganı bu şekilde gerçekleşmiş oldu.
yerden devam edecek. Teknik heyeti, futbolcularımızı, yönetimi, baş tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir motivasyon oldu inşallah iki bin.
Başkanım bir söz almak istiyorum.
Tabii.
Bizler de bakanımıza başsağlığı diliyoruz. Allah gani
Samsun Spor'umuz değerli arkadaşlar biliyorsunuz şu anda e, Süper Lig'e çıkmayı garantiledi. on bir yıl aradan sonra tekrar Süper Lig'e döndü ve orada da aynen kaldığı yerden devam edecek. Teknik heyeti, futbolcularımızı, yönetimi, başkanı, taraftarlarımızı, Samsunlu halkımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir motivasyon oldu. İnşallah iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört sezonunda büyük Süper Lig'de başarıları da yine Samsun'dan bekliyoruz. Tamamen biz şu anda bu planlarla beraber Batı Çevre Yolu'nun tamamını D O P'tan boşaltamadık. Bununla da kalan kısımla ilgili şu anda çalışmaya başladık. Plan kesinleşir kesinleşmez yolun geçtiği alanlar hemen kamulaştırma çalışmalarını da şu anda hazırlık çalışmalarını yapıyoruz. Dolayısıyla Batı Çevre Yolu'nu tamamen karayollarına inşallah ihale edilir edilmez inşaatını yapılmak üzere devretmiş olacağız. Diğer ihalelerimiz bir taraftan devam ediyor. Ruh ve Sinir Hastalıklar Hastanesi diye bilinen Abdülhamit Han zamanında yapılan o hastane inşasıysa şu anda restore çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Arkadaşların zaman zaman oraya uğramalarını tavsiye, onu yeniden Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yapacağız. Diğer Aile Yaşam Merkezi projesinde şu anda Mayıs ayına gününü aldık, ihale gününü, İnşallah ihalesi gerçekleşecek.
Bundan dolayı emeği geçen herkese çok teşekkürlerimizi sunuyoruz ve Samsunspor'a Süper Lig.
Büyükşehir Belediyesi adına Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'na İşle Kadın İstihdam Projesi başlıklı projenin.